Ne demiştik? Tarafsızlık en büyük zalimliktir. Yani gri renkli olanlar. Zalim alkışları duyduğunda o sürüden, sürü diyorum. Zalim o alkışları duyduğunda aslında şunu bilir. Yalnızca zalimlik etmekle kalmaz, o güruhu da zalimlik etmeye mecbur kılar. Alkışlarınız bundandır. O alkışları gördüğünde o biraz daha ateşin altını harlar. Yani zulmün seviyesini yükseltir. Sizin alkışlarınız buna hizmet eder aynı zamanda. Zalimin istediği budur zaten. Taraftar bulmak. Gri renkli olanlar. Ey gri renkli olanlar, size söylüyorum. Yani alkışlamayanlar ama karşı gelmeyenler. Tarafsızlık en büyük zalimliktir demiştik. Bir evvelki videomda bu var. Tarafsızlık ne demek? Yani bir taraf olmamak ne demek? Zalime, zulme hizmet etmek demek. Evvelki gece 9-10 civarı bir otobüse bindim. Bakın bu sessizliğin seviyesini anlatmak için bunu anlatıyorum. Başımdan geçmiş bir olayı naklediyorum size. Geç vakitte otobüse bindim. Saat başı gelen bir otobüstü. Denk geldik, bindik. Bir durak sonra durağa yaklaştığımızda koşan bir adam gördüm. Ben yaşlarda, belki benden birkaç yaş daha büyük olabilir. Koşuyor. Bizim otobüse yetişmek için koştuğunu otobüs şoförü, ben, benim gibi oturanların hepsi fark ettik. Çünkü dediğim gibi geç bir vakit ve görüyoruz insanları. Otobüsçü durağa geldi. Hafif bir fren yaptı. Durakta kimse olmadığını görünce tekrar gaza bastı. O sırada ben ayağa kalktım. Dedim ki koşan biri var. Görmedin mi? Dedim durdursan arabayı. Yani adam koşuyor. Belki adam 60-70 metre koştu. Kanter içinde kapı açıldı. Adamı elinden tuttum, otobüse aldım. Şoförün mahallinin önündeyim. Döndüm şoföre, dedim ki görmedim deme. Hep beraber bunu gördük. Ama durmamak, o gri renkli olmak bu gece seni uyutmasın dedim.
Dışarıda koşan senin annen, dışarıda koşan senin ağabeyin, senin baban, çoluğun, çocuğun, herkes olabilirdi. Sonra döndüm otobüsün içine. Hızımı alamamış bir tazı gibiyim. Kendimi öyle hissettim arkadaşlar. Döndüm otobüsün içine, dedim ki ey gri renktekiler, dışarıda olan siz olsaydınız ne yapardınız? Bu tepkiyi verir miydiniz dedim. Bu gece rahat uyumayın siz dedim ya. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bir müddet sonra bu zalimin yaptıkları, zalimkarların yaptıkları, bu benim verdiğim yalnızca bir örnek. Örneği genişletebilirsiniz istediğiniz kadar. Bu zalimin yaptıklarını görmezden gelmek aynı zamanda kalbimizi de karartıyor. Artık o şeyleri görmez hale geliyoruz. Aynı zamanda zalimin istediği de budur. Yani taraftarı böyle yapar zalim. Onu görmezden gelmeye başladığımızda, bunu kanıksadığımızda, yani buna alıştığımızda en büyük düşmanlığı aslında kendimize yapıyoruz, kalbimize yapıyoruz. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani öyle bir hale gelmişiz ki yolda adam düşse dönüp bakmıyoruz bile. Ne olduğuyla ilgilenmiyoruz bile artık. O seviyeye gelmişiz. Biz böyle bir millet değiliz. Biz böyle bir millet olarak büyümedik, yetişmedik. Yani hiçbir vakitte bu başımıza geldiğinde birilerini aradık hep tepemizde. Bize yardım eden birileri olsun istedik. Biz bundan nasıl vazgeçtik, ne ara vazgeçtik, niye vazgeçtik bilemiyorum. Ama vazgeçtik. Artık yolda düşen birine de bakmıyoruz. Yolda dayak yiyen birine de bakmıyoruz. Kim kimi tartaklarsa yanından sıyrılıp geçiyoruz. Gri renkteyiz yani. Görünmez. Bizi bir gören var. Alemlerin Rabbi var bir kere. Bizi yaratan bizi görüyor. Ne yaptığımızdan haberdar. Siz bir şeye tarafsız kaldıkça siz şeytanlaşıyorsunuz. Tarafsızlık iyi bir şey değil. Bunu artık yıkın artık. Hayatınızdan çıkartın onu. Sonra döndüm geldim. Tesbihaneme oturdum. Yemin ettim kendime. Daha evvelden de böyleydim. Böyle doğdum, böyle büyüdüm. Biliyorum, fıtratım bu. Ama kendi kendime konuştum. Kendi kendime konuştum diyorum. Ben bunu çok sık yapıyorum. Kendimle konuşmayı. Dedim ki kendime, neyi görürsen gör. İmbiğinden süz ve tarafını belirle.
Hayat kazandıran şey aslında bu arkadaşlar. Yani bizim tarafsız olmamız bizi daha uzun yaşatabilir. Elbette. Daha az şeyle uğraşmamıza sebebiyet verebilir. Evet. Hiçbir şeyden habersiz yaşayan bir dağdaki adam gibi huzur içinde de olabiliriz. Ama bunun bir öbür tarafı da var. Öyle değil mi? Ölmeyecek miyiz? O zalimle, o zulümkarla, zulme uğrayanla, zenginle, fakirle aynı metrekare toprağın içine gömülmeyecek miyiz? Ya bunun bir hesabı yok mu? Hesabı yok diyenlere söylüyorum. Bunun bir hesabı var. Hesap günü geldiğinde bunları nasıl hesap vereceksiniz? Onu siz düşünün. Kalın sağlıcakla.